Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün şöyle bir genel kahve bakımı yapacağız arkadaşlar. Kartlarımı da alayım şöyle. Bakalım sizin için ne verecek? Genel durumunuz için alacağım. Ve duygularla devam edeceğim arkadaşlarım. Evet, genel bir kahve bakımı arkadaşlarım. Zamansız zamana niyet alınmış. Ne zaman izliyorsanız o zamandan sonrası için niyet alabilirsiniz arkadaşlarım. Evet, kartlarımız da tamamdır. Önce genel bakımınızı yapacağız. Sonrasında da tarotlarla destek alacağız arkadaşlar. Evet, kanalımızda kolektife bakım, aklımdaki kişi açılımlarımız var. Kahve ve tarot olarak kanalın içeriğinde bulabilirsiniz. Ayrıca kahve ve tarot haftalık yorumlarımız da var. Bulabilirsiniz arkadaşlar. Aklımdaki kişi açılımları genel bir açılımdır. Zamansız zamana niyet alıyorum. Size ne zaman denk gelip bu videoyu izliyorsanız o zamandan sonrası için niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yapılan dolar işaretli olan yerden yaptığınız bağışlar sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetleriniz gerçek olsun diyorum arkadaşlar. Ayrıca kolektife bir açılımdır arkadaşım. Sana uyanı al, uymayanı evrene gönder. Kişisel danışmanlık istersen videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsin. Ayrıca Instagram Duru_fal kanalımızdan da bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Haydi bakalım, beğenen ve abone olan arkadaşlarımın niyetini açıyorum arkadaşlar. Evet, şöyle bir fincanını göstereyim. Haydi bakalım arkadaşlar. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlarım. Evet. Böyle yani tam bir at diyeyim ben. Çünkü vücut, kuyruk, kafa tam bir at ama üstünde kalp var. Bakın, hatta göstermek istiyorum. Şurada bir at, kafasının üstünde bir kalp var. Arkadaşım böyle ve çok güzel, arkasında bir mum yanıyor. Böyle çözülmeyecek, olmayacak dediğin bir ilişki içinde sanırım ya da toparlanmayacak dediğin ama murad ettiğin, istediğin, beklediğin bir ilişki içinde aradaki engeller kalkıyor arkadaşım.
Beklentin karşılanıyor. Tekrardan barış, tekrardan kavuşma. Çünkü bu konuda dileğin gerçekleşiyor dedi. Bu konuda muradına kavuşuyorsun. Muradın gerçekleşiyor. Çünkü kalp tam atın kafasının üstünde ve burada böyle kişi koşar adımla sana doğru yaklaşıyor arkadaşım. İstemiş, dilemiş olabilirsin. Bu konuda dua etmiş olabilirsin. İstediğin, dilediğin gerçekleşiyor. Çok da güzel bir mum yanıyor. Mum da aydınlıktır arkadaşım. Mum da güzelliktir, müjde demektir. Devam ettiğimde karikatür gibi böyle yüzü kare olan, kare gibi olan bir erkek var burada. Biraz öfkeli ve biraz sinsi. Bu kişiye birazcık dikkat edin arkadaşlarım. Çevrenizde, civarınızda, işinizde, iş yerinizde olabilir. Biraz böyle gözü sizin üstünüzde olarak veriyor. Devam ettiğimde böyle bir belki iş yeriniz, bir böyle fabrika gibi büyük bir alan, üstünde bir bayrak ve bir de baca, duman tüten bir baca var burada. Sanki böyle bir iş yeri gibi. Çünkü bayağı büyükçe bir yer. Bir saniye arkadaşlarım. Evet, büyükçe bir yer diyor. Ev gibi değil yani arkadaşlar, ev gibi değil. Büyük bir fabrika gibi bir iş yeri. Şimdi buraya ya gidip başvuru yapıyorsunuz ya da burayla bir alakayı, bir sorunu çözmek için gideceksiniz arkadaşlar. Ve burada aslında elinizde de bir imkan, bir fırsat. Yani gidip konuşuyorsanız ya güçlü olan tarafsınız ya haklı olan tarafsınız. Çünkü elinizde bir yıldız, elinizde böyle elinizin üstünde bir yıldız var. Şurada tutuyorsunuz, bu tarafa doğru bir görüşmeniz olacak, gidiyorsunuz. Dediğim gibi ya haklı ya güçlü olan tarafsın. Başarı elde ederek döneceksin diyor arkadaşım. İnşallah. Devam ettiğimde bir araba çıkmış arkadaşlar. Böyle yoldan gelen biri olabilir. 2 kişi ya da 3 kişi ya da siz gideceksiniz. Biraz karışık, karışık olan bir durum, karışık gelen bir haber. O tarafa doğru bir yolculuğum var arkadaşım. Var, birkaç kişi birden gidiyorsunuz. Belki bir haberle bir yere gitmeniz gerekebilir. Mesafe biraz uzun, yol biraz uzun. Ama aydınlık arkadaşım. Gidecek, geleceksiniz. Sizinle alakası olmayabilir, uzak mesafede bir akraba olabilir. Ani gelen bir haberle bir yolculuk yapacaksınız. Böyle iki elinizi kaldırmışsınız. İki elinizin üstünde ellerinizi birleştirmişsiniz arkadaşlar. Bir kişinin sanki böyle bir açığını yakalamışsınız gibi avucunuzun içine almışsınız arkadaşlar. Hani böyle artık ipler benim elimde der gibi bir durum söz konusu arkadaşlarım. Evet.
Arkadaşlar çok belirgin bir U ya da Ü harfi vermiş. O ya da Ö de olabilir. Böyle çok yakın bir yerde yol ağzında duruyor. Böyle fincanın ucuna kadar gelmiş. Sizde ya da aklınızdaki kişide bu harf olabilir. Bu kişiyle böyle bir konuşmanız olacak. Biraz böyle boynu bükük, elinde bir şey var. Hani bunu sana göstermeye, sunmaya gelecek gibi gözüküyor. Bir şeyi ispat etmeye gelecek gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle bir mevzuyu halletme çabanız var arkadaşım. Hani çözemediğiniz, çözmeye çalıştığınız, uğraştığınız, aslında burada çok derin mevzular yok. Ya da çözülemeyecek gibi bir durum değil. Ama çözmeye çalıştığınız bir konuyla alakalı bir çabanız var. 3 ve 2 rakamını vermiş. 3 ya da 2 gün, 2 ya da 3 gün içinde ya da en fazla 5 gün içerisinde bu problem çözülüyor arkadaşım. Aydınlık bir sürece çıkacaksınız olarak veriyor. Ve burada bir de böyle bir koyun gibi, inek gibi bir şey çıkmış arkadaşlar. Hani yukarıya çıkmaya çalışıyor. Bir vaadiniz varsa bakın şurada bir vaat varsa, bir adak varsa sanki bunu öncesinde kesmeniz lazım. Öncesinde yerine getirmeniz lazım. Çünkü yol ağzında bekliyor. Hani aslında bu adağınız belki de hiç adak yok. Böyle bir yardım da olabilir. Koyun kesmek de olabilir, artık bilmiyorum. Nasıl yaparsanız bir iyilik yapın. Yani onu söyleyeyim. Adağınız yoksa bile bir iyilik yapın ki önünüzdeki engeller açılsın. Çünkü bakın önünüzde böyle engel olan bir takım enerjiler var. Bu enerjilerden arınmış olacaksınız arkadaşlar. Bir de böyle küstah, zor, aksi bir karakter var ya. Çirkin bir yüzü var. Civarınızda bir kişi olabilir. Bu kişiyle E harfi olabilir isminde, soy isminde. Ya da sizin de olabilir isminizde, soy isminizde. Böyle bir konuşmanız olacak arkadaşlar. Tamamen geri çekilin. Gerçekten çok küstah, gerçekten kırıcı bir karakter. Bir arkadaş çevresinden bir kişi de olabilir bu kişi arkadaşım. Evet, haydi bakalım arkadaşlar. Şöyle bir aktırmaya çalışayım. Çok çok uzun saatler olmamasına rağmen arkadaşlarım böyle fincanım birazcık kurumuş gibi geldi bana. <laughs> Bana gelmedi gerçi. Evet, öyle olmuş. Şimdi şöyle bir bakayım.
Arkadaşım öncelikle evet bir sıkıntın var böyle çözmeye çalıştığın ama aydınlık bir döngü var burada. Yani ay doğacak hanene. Bir tık kurumuş gibi geldi fincan bana ama şöyle gördüğüm kadarıyla direkt odaklandığım bir kağıt, bir evrak, bir iş haberi olabilir. Ve burada bu haberin ya da bu kağıdın gelmesiyle birlikte bir aydınlanma yaşayacaksın. Müjdeli bir haber alacaksın arkadaşım. Yolun başında bekliyorsun. Yani bu haber geldi gelecek gibi gözüküyor arkadaşım. Oldu olacak gibi gözüküyor. Bu haberin gelmesiyle bir göz aydınlığı yaşayacaksın arkadaşım. Dileğin gerçekleşmiş olacak olarak veriyor. Yani direkt fincanın bu tarafı tamamen sıkıntılı ama diğer tarafı aydınlık, göz aydınlığı yaşayacaksın inşallah, hanene ay doğacak olarak veriyor arkadaşım. Şimdi evet, genel durumunuza bir bakalım arkadaşlar. Haydi bakalım. Önce bir genel enerjiniz için şuradan bir iş bekleyen arkadaşlarım için almak istiyorum. İş bekleyen, işe girmeye çalışan yahut işiyle alakalı sorun yaşayan arkadaşlarım. Evet, önce sizler için alıyorum arkadaşlar. Burada diyor ki bir uzlaşma olması gerekiyor. İşinizle ya da iş yerinizle alakalı bir uzlaşma yaşamanız gerekiyor. Uzlaşacaksınız yani böyle bir çaba ya da beklentiniz varsa bir uzlaşmaya gidilecek, bir şeyler toparlanacak diyor. Artı hayallerine istinaden hayallerini gerçekleştirmek için aslında kabiliyetin var. Aslında imkanın da var. Belki kaynağın, belki desteğin, belki de torpilin yok. Burada hayatın büyülü tarafını yaşayacaksın. Alacağın bir destek ya da karşına çıkacak bir kişiyle hayallerini yaşayacaksın dedi. Birazcık böyle duraklama döneminden geçtiğin için olaylara ya da kişilere biraz karamsar bakıyor olabilirsin. Ama artık farklı bakacağın, farklı yaklaşacağın ya da olumlu düşüneceğin bir süreç içinden geçeceksin. Bir de etrafındaki insanların çok fazla samimiyetine güveniyor ve hep hayal kırıklığı yaşıyor olabilirsin dedi arkadaşım. Burada bir uyanış içerisine gireceksin. Bir farkındalık hali yaşayacaksın dedi. İşle alakalı kafa karışıklığı yaşayan arkadaşlarım, hatta şöyle yapayım. Parayla alakalı endişesi olan, kaygısı olan, toparlarım ya da toparlayamam ya da birinden alacağınız bir para olabilir, gelecek gelmeyecek gibi böyle bir ikilem içerisinde olduğunuz, belirsizlik içerisinde olduğunuz, endişeli olduğunuz bir süreçten geçiyorsunuz dedi.
Bu endişelere istinaden de yapacağınız eylemleri sürekli erteliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Burada diyor ki ertelemekten vazgeç, kafa karışıklığından vazgeç. Bir şey yapacaksan bu konuya istinaden yapman gereken araştırmayı yap. Sonrasında artık eyleme geç dedi. Geçmişte yaptığın ya da yaşadığın eylemlerden ya da durumlardan kaynaklı böyle yanlış yaptığın, hata ettiğin konulardan kaynaklı birazcık böyle endişeli olabilirsin. Önümüzdeki süreçte aynı hataları yapacaksın diye bir şey yok diyor. Sadece o yaptığın hatalardan alman gereken dersleri al yeter dedi. Ve devam ettiğimde yıldız kartı zaten işle alakalı niyetlendim. Doğru yoldasın diyor arkadaşım. Devam et çünkü önümüzdeki süreç gerçekten iyimserliğinin karşılığında, planlı ilerlemenin karşılığında uzun vadeli planlarının gerçekleşeceğini ve bununla alakalı sende, hanende olumlu değişimlerin olacağını ve mutlu bir döngü içerisine gireceğini, yani yıldızla birlikte dileklerinin gerçek olacağını söylüyor arkadaşım. Peki klasik tarottan almak istiyorum. Bunu ortak alacağım arkadaşım. Haydi bakalım ortak alalım. Öncelikle aşk hayatınızla alakalı alacağım. Ve iş hayatınızla alakalı alacağım. Evet, beğenen arkadaşlarıma şifa olsun diyorum inşallah arkadaşlar. Aşk hayatınızla alakalı kırgınlıklarınız var, kızgınlıklarınız var, karşı tarafa öfkeniz var, kılıcınızı çekmişsiniz, gardınızı almışsınız. Hesap soracağım düşüncesindesiniz çok yoğun olarak. Ancak burada diyor ki merak etme bakın. O kapı sana açılıyor ve bu kapı mutluluğunun kapısı. Bu kapı aslında dileğinin gerçekliğinin kapısı dedi arkadaşım. Ben bu kartı yine de şöyle bir en sona ayırmak istiyorum. Muhtemel bu kızgınlığın yaşamış olduğunuz bir negatif durumdan kaynaklı arkadaşım. Yani almış olduğunuz bir negatif enerji olabilir. Üzerinize gelmiş bir negatif enerji olabilir. Biraz sizi sarsmış olarak veriyor. Ve burada diyor ki hani bir seçim yapmalıyım, bir karar vermeliyim dediğiniz bir döngüde olabilirsiniz. Hani tercih yapmalıyım, yapmam gerekiyor artık diye derin düşündüğün bir durumda olabilirsin. Ama zaten tercihin belli. Seçimin belli arkadaşım. Buraya odaklanan arkadaşım tılsımasını bilerek arkaya aldım. Neden? Çünkü bu kapı sana açılıyor demişti. Öncesini görmek istedim.
Ve şurası bana yine aynı şekilde tılsıması ile eşdeğerde verdi. Diyor ki aşkla alakalı bir uzlaşma olacak. Bir uzlaşma, bir mutluluk tercihini, seçimini yapıyorsun, bir mutluluk olacak ve bu kişinin sana maddi olarak da faydası olacak arkadaşım. Maddi olarak da toparlanmana, kendine gelmene, olumlu düşünmene sebep olacak dedi. Yıldız zaten dileğindir dedi. Dileğin gerçekleşiyor demişti. Evet, o gerçekleşen dilekle de beklediğin kapı sana açılacak olarak verdi arkadaşım. Peki iş hayatı için klasik tarot bize ne veriyor bir bakalım. Bir haber geliyor dedi. Bir haber geliyor. Beklediğiniz bir haber olabilir. Hiç ummadığınız anda bir haber gelebilir. İşle alakalı ama bu müjdeli haber arkadaşım. Mahkemelik süreciniz olabilir arkadaşlar. İş yeriyle mahkemelik olabilirsiniz. Mahkemelik bile olsan kazançlı çıkacaksın. Ama burada diyor ki mahkemelik değilsin, belki kafanda bir muhakeme var, olur mu olmaz mı diye endişe ediyorsun, merak etme. Olumlu bir dönüş olacak dedi arkadaşlar. Ve bunun mutluluğunu hane halkınla birlikte yaşayacaksın arkadaşım. Ve devam ettiğimde böyle hızlı gelecek bir haber. Çok hızlı gelecek. Aniden gerçekleşecek, aniden gelecek bir haber. Ben kolektifte daha çok bunu sanki böyle çıktığınız bir yer, çıktığınız bir iş, ya aynı iş ya aynı sektör. Hani artık olmaz deyip arkanı döndüğün bir döngüde tam tersi hızlı gelecek bir haber durumu olacak dedi. Biraz kızgınsın, biraz öfkelisin, biraz olumsuz düşüncelerin, hatta biraz değil çok çok fazla olumsuz düşüncelerin var. Ancak bu olumsuz düşüncelerin üzerinden at, merak etme diyor. Maddi anlamda gerçekten ihya olacaksın arkadaşım. Maddi anlamda istediğin, kafana koyduğun ya da hedeflediğin iş, sonuç her neyse merak etme, bunun mutluluğunu yaşayacaksın diyor arkadaşlar. Peki ben Emma'nın günlüğünden almak istiyorum. Aklındaki kişinin, beni izleyen arkadaşım, aklındaki kişinin sana karşı şu an duygusu neymiş bunu öğrenmek istiyorum. Evet, diyor ki haber göndermek ya da haberleşmek istiyor ama reddetmenden korkuyor. Hayır demenden korkuyor. Neden? Çünkü çok yalan söylemiş size. Ya da söylediği yalanlar ortaya çıkmış. Bundan kaynaklı ya kabul etmezsen diye endişeli arkadaşım aklındaki kişi. Kişi şu an yoğun bir özlem enerjisi içerisinde. Sizi özlediği, arzuladığı ve enerji olarak da daha çok sizin enerjinizde olduğu bir döngü içerisinde ama dedim ya bir korku, bir tedirginlik var. Bundan kaynaklı biraz böyle basiretsizce, sessizce beklemede olduğu bir durumdan geçiyor. Ancak önümüzdeki süreçte diyor ki tutkuları, arzuları arttığı için, yoğun bir özlem enerjisi içerisinde olduğu için, yoğun bir tutku enerjisi içerisinde olduğu için Sizinle alakalı birazcık mücadele edecek. Yalnız burada aynı zamanda bu tutkuların artması kişide bir kıskançlık enerjisini de getiriyor. Bu kıskançlık aynı zamanda bir kaybetme korkusu da olabilir. Ve bu sebepten dolayı da mücadele etmeye çalışacak dedi arkadaşım. Sizin için çaba sarf etmeye, çabalayıp kavuşma isteği içerisine girecek olarak veriyor arkadaşlar. Evet, şimdi ne yapıyoruz arkadaşlarım? Aklımızdaki kişiye odaklanıyoruz öncelikle. Önce harf alacağım. Aldığım harfler sizde ya da aklınızdaki kişinin isminde ya da soy isminde olabilir. Önce harfleri alacağım. 3 tane. Sonrasında da zaman soracağım arkadaşım. Evet, beğenen ve abone olan arkadaşlarımın niyetine soruyorum arkadaşlar. Ama özellikle benim enerjime, bakımlarıma gerçekten böyle destek atmak niyetiyle beğeni atan arkadaşlarımın niyetine. Çünkü izlenmeler çok güzel arkadaşlarım, beğeniler çok düşük. Sizler beğeniyorsanız, izliyorsanız, bana da destek olursanız ben de memnun olurum. Evet, beğenenlerin niyetine soruyorum. İlk önce bir harf alıyorum arkadaşlar. Birinci harfim C ve Ç harfi ve T harfi verdi arkadaşlar. Trabzon'un T'si gibi bir harf verdi. 2 harf. İkinci harfim A harfi, Pırasa'nın P'si. Adana'nın A'sı, Pırasa'nın P'si. Şurada da Rize'nin R'sini verdi arkadaşlar. Ve üçüncü harfim K harfi arkadaşlar. K. Kastamonu'nun K'sı, Zeliha'nın Z'si ve şurada da bir L harfi, Lüleburgaz'ın L'sine verdi. Şurada da E harfi arkadaşlar. Burası biraz 1, 2, 3, 4 harf verdi. Edirne'nin E'si. Sizde ya da aklınızdaki kişinin isminde, soy isminde olabilir. Demek ki enerji olarak daha çok odaklanmışsınız. Evet, şimdi zaman soracağım. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak? Bize zaman versin diyorum arkadaşlarım. 3 rakamı verdi. Şöyle tam göbekte, tam merkezde bir 3 rakamı verdi arkadaşlar. 3 gün, 3 saat, 3 hafta ya da üçlü bir tarih içerisinde aklınızdaki kişinin sizinle iletişimi olacak olarak veriyor arkadaşlar. Evet, beğenen, abone olan herkese niyeti olsun, şifa olsun inşallah. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlarım. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.